Piranhaları patlatalım, bir daha patlattım. Mükemmel derecede rekorumuzu kırıyoruz. Abi aga be. Buradan çok hızlı arkadaşlar, ne oluyor? Sonic, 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 çarpma. Hayır. O, o çok sıkıntılı. Oh be. Merhaba arkadaşlar, Abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine güzel bir oyunla karşınızdayım. Bir kere oynamıştım. Kanalımda mevcut Sonic Dash oynuyoruz arkadaşlar. Beğenirseniz kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden Sonic Dash oynayacağız arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Siz de seviyorsanız tabii ki bunun devamını çekeceğim. Haydi bakalım, hiç vakit kaybetmeden play tuşuna basıyoruz ve let's go diyoruz arkadaşlar. Roll jump, evet, aşağı yukarı zıplaya. Ah! Niye zıplayamadım ben? Çok zor. Zor zor zor. Ah, zıpladım. Güzel. Güzel, tamam, şimdi çözdük. Bir anda az önce zıplayamamıştım. Nedense bir yerde bir şey vardı. Hop, aşağı doğru Sonic. İşte hızlı kirpi, mavi kirpi Sonic, patlat be patlat, helal. Hop zıpladık. Ortadan böyle yukarıdan hızlı bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. İlk turu görüyorum. Yakalayacağım, bitireceğim. Şöyle Sonic zıplasın. İşte bu, yukarı doğru arkadaşlar. Havaya doğru zıpladık ve Sonic'in halkalarını topladık. Böyle sağa kaydır diyor, sola kaydır diyor. Ama dur bakalım şimdi. İkinci bölüme geçtik. Şimdi bir daha zıpladım. Güzel, ikinci puzzle'ımızı da aldık. Devam bakalım, rekor kırabilecek miyiz? Birinci bölümde kıramamıştık. Oo, işte bu be, gördüğünüz gibi Sonic o yuvarlak ters taklasını yaptı meşhur arkadaşlar. Şöyle alalım, bunlar önemli, bunlar önemli. Aynı Subway Surfers gibi ama ne bileyim arkadaşlar, ben bunda biraz daha fazla eğleniyorum gibi. Bakalım şimdi neler yapacağız. Bu ne? Hop, güzel bir hız. Oo, bonus. Bonus, bonus, bonus. Oo, bonusu alamadık. Alamadık. Hop, geldim. Bir daha zıpladım. İşte bu arkadaşlar. İkinci, üçüncü tura geçiyorum. Birinci turu tamamladım. Haydi bakalım Sonic arkadaşlar başarabilir. Böyle güç, güçleri alıyormuş böyle ya. Ben bunları kaçırmışım az önce. Devam ki ediyoruz ve Sonic Start bonusumuzu aldık. Haydi Sonic zıpla artık. Zıpla. Ben devam etmek istiyorum. Etmek istiyorum. Böyle güzel vurdum. Burada soru işareti var. Çarpı iki güzel. Ve mıknatısımız da var. Şöyle hop çektim. Hop kaydım. Çok iyi be. Adamsın Sonic. Adamsın. Adam gibi Sonic. Hop burada aa, balıklar var. Vurduk balıklara. Güzel aldım. Puzzle'ımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Puzzle'ımızı tamamlıyoruz. Rekora gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Rekora gidebiliyoruz. İşte bakalım. Hop buradan bir tane. Evet, güzel bir tane mıknatıs aldım. Ay hayır hayır, çok zorlaştı.
Bacağım takıldı. Bacağım takıldı. Şans ver. Şans, şans. Keep running. Evet, güzel bir şans daha aldım. Ama denemem lazım şu an şansım arkadaşlar. Muhteşem spring bonus. Sağ sol yaptık. Bonus var mı bende? Aşağı dedi, aşağı çektim. Yukarı dedi, yukarı çektim. Sol dedi. Bir de sağ dedi. İşte Sonic arkadaşlar. Dördüncü tura geçtim zannedersem, o kadar heyecandan artık turları bile unuttum. Baya baya rekor kırıyorum. dört yüz e, bir daha zıpla. Piranalar, piranalar geçtim, güzel. Arkadaşlar sıkıntı büyük. Güzel. Güzel geçtim orasını. Soru işaretini alamadım. Neyse ki. Hop, buradan bir takla. Evet, güzel çektim. Sağ sol penaltı. Gol arkadaşlar. Piranalar. Piranaları patlatalım. Bir daha patlattım. Mükemmel derecede rekorumuzu kırıyoruz. Abi aga be. Buradan çok hızlı arkadaşlar, ne oluyor? Sonic. Sonic. Çarpma. Hayır. O, o çok sıkıntılı. Oh be. Nasıl geçtim la ben orayı? Sağ sol. Ay, unuttuk. Haydi bakalım aşağıya. Ah, yukarı. Oh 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 oh, kalbim çıkacak, kalbim çıkacak. Çok zorlaştı gerçekten. beşinci bölümde miyiz? Neredeyiz artık bilmiyorum ama rekor geliyor. Rekor geliyor arkadaşlar. Derken rekor gelemedi. Keep running yok ya. Çok zordu. Bir anda tahta gelince ah, ama bayağı bir heyecanlandım. Puzzle'ları topladım. Sonic'i de buldum arkadaşlar. Çok iyi ve on tane elmas verdi. Collect dedik. Güzel ki arkadaşlar, bayağı iyiydi. Harbiden bayağı iyiydi. Çok iyiydi harbiden. yirmi dört tane kuş toplamışık. Next diyelim. Bakalım. Login diyor. Login istemiyoruz. Bayağı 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 yukarı geldik. on dördüncü sıraya yerleştik. Oo, bir milyon iki yüz yapmış birisi. Bakalım arkadaşlar. Burada ne varmış? Hediye bir şeyler var mı? Collect. Bunları toplayalım. Güzel. Güzel. Topladık. Bunları da topladık. Upgrade. Upgrade'imizi yapalım. He, buradan upgrade'ler de var. Sonic şunları bir dash. Bunları yükselt. Bunu reklam istiyor. Bunu da yükselt. Aa, Sonic'in hızı level up diyor. Level üç unlock dedi. Unlock da yaptık. Reveal, reveal yaptık. Helal be. Güzel ki arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bir play tuşunu daha basalım mı? Bir play tuşunu daha basalım mı arkadaşlar? Bakalım basarsak ne olacak? Basıyoruz ve let's go arkadaşlar. Şimdi o yeni harita açıldı. Yeni haritaya geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem. O yeşil haritadan çıktık. Şimdi Sonic'le başka bir harita bizi bozar mı? Bizi bozmaz. Bizi bozmaz. Ah be, o soru işaretini alsaydım. Şu an sıkıntılı sıkıntılı günler geçiriyorum. Sonic yapma gözünü seveyim. Arkadaşlar öyle basit gözük gözüküyor ama o kadar zor ki inanın bana. Siz biliyorsanızdır zaten, oynamışsınızdır bu oyunu. Bilenler bilir. Ben burada şu an zorlanırsam onlar beni anlar arkadaşlar ama az önce güzel bir başarı elde ettiğimize inanıyorum. Aşağıya unutmayalım bunlar. Bonuslar. Bonuslardan aa, unuttuk.
O bonusları yapamıyorum ya. Niye yapamıyorum? Haydi bakalım, konsantre, full konsantre oluyorum. Ne oldu? Sonic yine gaza geldi. Sonic yine bir hızlandı. Şimdi arkadaşlar şurasını bir alalım. Çarpı iki dedi. Güzel, şunları topladım. Şunlar bize önemli. Güzel, şu an sıkıntı yok. Ah be, orayı alamadım. Kay. Oh, son anda. Son anda vurdum. Vurdum, onu patlattım orada. Mükemmel derecede zıpladık. Güzel. Hop. Ah be, soru işaretini kaçırdık ama olsun. Ortadan gittik bu sefer. Spring bonus geldi. Sağ sol yaptıracak mı? Şu an konsantre. Evet, bir şekilde yukarı. Sol ve sağ çektik. Güzel arkadaşlar. Let's go diyoruz. Devam ki konsantrasyon çok önemli. Devam ediyorum. İşte bakalım Sonic atladı. Haydi bakalım Sonic. Başarabiliriz. Şöyle bunu patlattık. Güzel. Oo, yukarıdan da gidiş varmış. Yukarıdan da gidiş varmış, zıpladık. Oo, az önce balina mı zıpladı? Bana mı öyle geldi? Balina gibi bir şey zıpladı. Hop zıpla. Güzel. Re refleks. Reflekslerimiz çok iyi. Dash meter doldu. Hop buradan sağ çektim. Sol çektim. Hop aldım. Sonic be. İşte benim adamım Sonic ya. Buralarını topla. Sonic, bunları da topla. Buradan dikkatli olmam lazım. Şimdi böyle sol çektim. Yukarı çektim. Sağ çektim. Güzel geçmedik mi arkadaşlar orasını? Bence mükemmel geçtik. Bunlara artık güzel bir beğeni atarsınız arkadaşlar. Ne oluyor? Beğeni tuşlarına basamıyorsunuz mu? Ne oluyor? Ee, bilgisayarınız mı bozuldu? Haydi arkadaşlar lütfen devam ki beni destekleyin. Aa güzel, soru işareti direkt önümüze çıktı. Bir daha o mıknatıs aldık. Güzel. Arkadaşlar müthiş. Sahilde tamamlamış bulunuyoruz. Neredeyse az kalsın ölüyordum. Az kalsın ölüyordum ama ölmedim. Güzel devam ediyoruz. Sonic bizi mahcup etmedi. Devam bakalım. Rekor kırabilecek miyiz? Yine rekor kırabilecek miyiz? Sonic yine çıldırdı. Sonic her şeyi dağıtıyor. Sonic parçaladı. Sonic, Sonic, Sonic uçuyor. Ve güzel bir şekilde kaçıncı turdayız bilmiyorum. Hesaplayamadım ama geliyor. Sonic bayağı iyi. Ah be, niye yanlış çekiyorum? Niye ben bunları yapamıyorum arkadaş? Oo, bal balina uçtu. Balina uçtu. Ko- koruma kalkanı alalım, en azından bir şeyler alalım. Hayır. Lütfen ölme. Burada ölmezsin. Burada ölmezsin arkadaşım Sonic. Arkadaşım Sonic. Oh arkadaşım Sonic diyorum. Yapma gözünü seveyim. Sonic lütfen al şunları. Topla. Şu an biraz daha iyi gidiyorum sanki. Keep Running çıktı. Güzel. Şu an Keep Running'de çıktı. Güzel patlattık. Oh be, biraz rahatlamışık bulunmaktayız arkadaşlar. Bu ne be? Sağ sol penaltı gol. Gerçekten ne oluyoruz? Ne oluyoruz?
Aga be, aga be. Orada sol yapıp aşağı basacaktım. Ama olsun. Great job dedi. Gra- gra- karakter borusu çıkardığı konuşmayı da unuttum artık. Arkadaşlar ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Çıldıracağım. Oh. Arkadaşlar gerçekten bu kadar e, heyecan fazla. Win Silver, Silver e, Sonic alabilir misin? Coming soon diyor. üç gün kalmış. Gerçekten Sonic bana çok fazla heyecan yaptırıyor ve ama çok güzel bir oyun arkadaşlar. Beğeniyorsanız Sonic oynamamı lütfen beğen tuşuna basıp abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.